Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, sizlere bu videoda yeni bir VPN tanıtmak istiyorum. Yeni dediğim aslında yayınlanalı çok oldu ama bu VPN ile birlikte ne yapabiliyorsunuz? En azından ücretsiz olarak VPN gerekli yerlerde ihtiyacınızı görebiliyorsunuz. Mesela bakalım, Pastebin diye bir site var. Bu Pastebin sitesi normalde kapalı. Bakalım Pastebin'e erişebilecek miyiz? Yani geçenlerde yine bir yerde gördüm Pastebin açıldı falan diye ama bu Pastebin açık değil arkadaşlar. Pastebin.com adresindeki Pastebin açık değil. Evet, şimdi bu hizmeti bize Cloudflare veriyor. 11111 adresinden ulaşabiliyorsunuz. Kendisi aslında bir DNS sağlayıcı, bir anlamda Domain Name Server işi de görüyor. Hatta bakın burada diğerlerinden daha hızlı olduğunu da DNS kısmında iddia ediyor. Yani işte bu OpenDNS ki Cisco'nun bir hizmetidir. Google DNS 8888 111 bu Cloudflare'in DNS'i ve VeriSign DNS'i. Bakın buradaki DNS çözümleme ile ilgili belli adreslerle ilgili ortalama değerler vermiş. Yani OpenDNS 23 milisaniye iken biz 13 milisaniyede, Google 22 milisaniyede diyor. Bunun dışında arkadaşlar sadece DNS değil, aynı zamanda size Warp isimli bir aracı var. İsterseniz Google Play Market'ten yükleyebiliyorsunuz ya da App Store'dan macOS için. Bir de Windows için arkadaşlar bakın şurada sadece 64 bit işletim sistemleri için burada bir sürümü var. Biraz sonra bunu indirip kuracağız. Yani şuradan tıklıyorsunuz. Bu 64.ms uzantılı dosyayı kurduğunuz zaman şöyle bir arkadaşlar karşınıza dosya gelecek. Warp şeklinde. Biraz sonra ayarlarına da bakarız. Yani indirmek istediğiniz zaman Cloudflare hem DNS hem VPN'i 1111 adresine giriyorsunuz. Şuradan Windows resmine tıklıyorsunuz ve inen dosyayı kuruyorsunuz. Bu kadar basit. Öncelikle IP adresimi göstereyim size. 95.70 146.82 bir TürkNet IP adresi. Yine bir hız testi yapalım. Şöyle VPN bağlanmadan önce ve yine Pastebin'e erişemediğimizde görün. Hız testi tabi değişebiliyor. Yani biraz sonra yaptığımız testi de farklı bir sonuç verebilir. Yani aynı VPN açmadan bile. Ama ortalama bir ne yapabiliriz? Bir alabiliriz bir değer. Çünkü bazen VPN'ler gerçekten çok yavaş çalışabiliyor. Yani bunu da ne yapabiliriz? Burada görebiliriz. En azından 50 megabitten 5 megabit'e düşüyorsa mesela bir download hızı, o zaman bir Yavaş olduğunu söyleyebiliriz. Ama buna benzer, buna yakın değerler çıkarsa o zaman nedir? VPN hızımızı çok etkilemiyor anlamı da çıkarabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi indirme, yükleme hızları 52, indirme 6 ya da 7'ye yakın yükleme çıktı. Yaklaşık 7 küsürde ping süreleri çıktı. Evet, şimdi indirmiştim dedim ya, indirdim ve kurdum dosyayı. Bakın şurada görev çubuğundan getirebiliyorsunuz. Şurada ayarları var. Mesela sadece 111'i seçebilirsiniz. Sadece DNS olarak kullanırsınız bunu. Ama WARP özellikli 111'i kullanırsanız o zaman VPN özelliğini de kullanıyorsunuz. %100 VPN de diyemeyiz ama yani VPN işimizi görüyor. Buradan tercihlerden ayarlar yapabiliyorsunuz. İşte genelle ilgili, bağlantıyla ilgili, burada bağlantı sekmesine işte hesapla ilgili, ondan sonra geri bildirim, DNS günlükleri, gelişmiş diyerek burada neler var? Ayarlar var. Ondan sonra tekrar şuradan gelebiliyorsunuz. Geri bildirim gönderebiliyorsunuz. İşte Cloudflare WARP hakkında diye buradan ne yapabilirsiniz? Bilgiler alabilirsiniz. Hemen şuradan basitçe açalım. Hemen şöyle tekrar çalıştırıyorum ve şuradan şu düğmeye tıklıyorsunuz ve bağlandı. İnternetiniz gizli. Yani internette bir anlamda gizlilik vaat ediyor. Tabii %100 gizlilik hiçbir zaman mümkün değil. Onu da söylemiş olalım. Öncelikle IP adresim değişmiş mi bakayım. IP adresim Cloudflare IP adresi 839.214.9 oldu. Pastebin'e girememiştim. Pastebin'e girebilir miyim acaba? Hani yasaklı sitelere. Evet. Pastebin az önce hiç açılmamıştı. Şimdi böyle oldu. Yani bazen girebiliyorsunuz. Ha mesela şimdi başka siteler vardır. Yasaklı siteler. Onlara girebildiğinizi göreceksiniz. Yani Pastebin'e giremedi. Şu anlama gelmiyor. Yani başka engellenmiş siteler BTK tarafından yasaklı sitelere girmeyecek diye bir şeyimiz yok. Onu da kendiniz deneyebilirsiniz. Belli başlı meşhur siteler var. Oradan girip girmediğini ben şimdi hani bazıları böyle public, kamuya açık belki gösterilmeyecek siteler de olabilir. O yüzden onu artık anladınız. Evet. Şimdi de hız testi yapalım. Tekrar başlat diyelim. Hemen şöyle hız testini de gerçekleştirelim. Bakalım şu an tabii IP adresi olarak şey göstermişti. İstanbul IP adresi göstermişti. Sunucuya bağlantı kurulamadı dedi. Tekrar o zaman siteyi yenileyelim. Tekrar bir bağlantı kurmaya çalışalım. Plugin yüklendikten sonra. Şu an IP adresim böyle gösteriyor ama başka farklı sitelerde değişmediğini de gördüm. Yani şöyle what is my IP address gibi sitelere girerseniz oralarda IP adresinin yine Türk.net IP adresi olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın 95 70 146 82 IP adresi az önce bizim Türk.net IP adresiydi. Evet, sunucuyla bağlantı kurulamıyor dedi. Acaba VPN devrede değil mi? Onu o zaman şöyle yapabiliriz.
Evet, şöyle bağlantıyı kapatırız. Kapataç düzelir diye IT'cilerin meşhur bir lafı vardır. Tekrar bağlarız. Ondan sonra bir daha tekrar deneyebiliriz. Bakalım şimdi bağlantı gelecek mi? Evet. Speed test'ten deneyelim. Speed test'ten önceden yapsaydık bağlantı hız testini oradan bakın şimdi Cloudflare geldi. Buradan tekrar bir tabi burayı da yine İstanbul olarak gösteriyor ama bakın şuradaki İstanbul location olarak Cloudflare'ın burada sunucuları olduğu bilgisi var. Şöyle bir bakalım hız testine. Yani hız testine bakarsanız diğeriyle arasında çok fark olmadığını görüyorsunuz. Çünkü lokasyon yine İstanbul olarak gözüküyor. Yani benim lokasyonum değil, Cloudflare Warp sunucularının, serverların lokasyonu şeklinde. Az önce aldığım hız testine benzer sonuçlar alabiliyorum. Bakın yani en azından videonun başında dediğimiz gibi VPN bizi çok ne yapmıyor? Yavaşlatmıyor. Onun dışında tekrar bir Pastebin'e girmeyi deneyelim. Evet, tekrar Pastebin sitesini engellediğini gördük. Yine what is my IP address diyerek başka what is my IP address sitelerine bakabilirsiniz. Bakın buradan yine benim IP adresimi burada 839 214 9 olarak gösterdi. Burada farklı sonuçlar alıyorsunuz. Başka yerde farklı sonuçlar. Onu da söylemiş olalım. Yani sizin IP adresinizi yeni burası da 9570 olarak gösterdi. Lokasyon olarak Adana gösteriyor. Yine what is my IP address.com yine Türk Telekom pardon Türk.net IP adresi olarak gösteriyor. Yine burada da 839 olarak gösteriyor. Yani böyle kimisi bizi yani bu şu anlama geliyor. IP adresini en azından gizlenmediğini görebiliyoruz. Yani bir web sitesine gittiğim zaman IP adresimi gizlemek istiyorsam bu Warp'ı yani Cloudflare Warp'ı kullanmam biraz mantıksız. Ama VPN hizmeti olarak işimi görüyor arkadaşlar. Yani dedim ya şöyle bir başka aklınıza gelen yasaklı sitelerde deneyip bu hizmetin çalıştığını yani VPN olarak çalıştığını yasaklı siteleri Pastebin'i açmadı. Onu da neden bilmiyorum. Yani bu Warp'la birlikte WAP'la bile ne yapamadık? Pastebin'e <laughs> giriş yapamadık. Ama daha önceki videolarda Kaspersky VPN göstermiştim. Onu kullanabilirsiniz. Yine bir VPN Book var. Onu kullanabilirsiniz. Onların videoları YouTube kanalında görebilirsiniz bunları. Başka bir videoda görüşmek üzere.